Çok Resident Sleeper ya.
Kral Enes Batur'un storiesine baksana. Ne diyor abi, siz söylesenize. Dur bakıyorum. Bayağı açıklamış çocuk. Bakalım.
Arkadaşlar, mağdur durumda olduğum ve yardım istediğim için bu videoyu çekmek zorundayım. Adım asılsız haberler yapılıyor, adım karalanmaya çalışıyor. O yüzden kendimi savunuyorum. Olayı anlatıyorum en başından. Cumartesi günü ateşlendiğim için sabah saatlerinde korona testi olmaya gittim Acıbadem Hastanesi'nde. Test yapıldı. Testim yapıldıktan sonra direkt eve geldim. Akşam saat
Dur ya, böyle niye izliyorum ki? Dinliyorum ki. Instagram Insta Enes Batur. Heh.
İnsanlar da vardı. Onlar da şeref arkadaşlar, mağdur durumda olduğum ve yardım istediğim için bu videoyu çekmek zorundayım. Adım asılsız haberler yapılıyor. Adım karalanmaya çalışıyor. O yüzden kendimi savunuyorum. Olayı anlatıyorum en başından. Cumartesi günü ateşlendiğim için sabah saatlerinde korona testi olmaya gittim Acıbadem Hastanesi'nde. Test yapıldı. Testim yapıldıktan sonra direkt eve geldim. Akşam saatlerinde test sonucum pozitif çıktı. Ve bugüne kadar, o günden bugüne kadar hiçbir şekilde evden çıkmadım. Buna şerefim, namusum üzerine yemin ederim. Kamera kayıtlarımız var evden çıkmadığıma dair. Uygulamam var, H E S uygulaması yedi yirmi dört konumumu gösteriyor. Şahitlerim var ve yemin ederim ki hiçbir şekilde evden çıkmadım. Namusum, şerefim üzerine yemin ederim. Eğer bir kere bile evden çıktıysam beni alsınlar, hapse alsınlar, bir daha çıkarmasınlar. Hiçbir şekilde evden çıkmadım ben. Magazin sayfalarına çıkıyor, haberlere çıkıyor, televizyona çıkıyor.
Ben inandım.
Ben sanki kötü bir insanmışım, sorumluluğumu yerine getirmemişim, sorumsuzluk yapıp da dışarı çıkmışım gibi göstermeye çalışıyor.
Beni de aldı ya bir tık kendine.
Ama ben dışarı çıkmadım ve bunun kanıtları var. Fakat bunun üzerine haber yapıyorlar, adımı lekelemeye çalışıyorlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bugün saat iki üç civarında evime yirmi ila on beş arasında polis geldi. Sanki ben kaçmaya çalışıyormuşum da bir suçluymuşum gibi evimi bastılar. Ne oluyor yani? Ya ben evimde karantinadaydım zaten. Evimde de başka insanlar da vardı. Onlar da karantinada. Onlar da hiçbir şekilde evden çıkmıyorlar. Tamamen bütün önlemleri alarak evde oturduk pozitif olduğundan beri. Ve size korona olduğumu da açıklamadım. Çünkü benim için endişelenmenizi istemedim. İyileştikten sonra açıklayacaktım. Şu an iğrenç bir durumdayım. Mağdurum.
Tek isteğim evde istirahat etmek. Fakat beni zorla bu K Y K yurduna getirdiler. Hiçbir şekilde kurallara uymamazlık yapmadım.
Çok kral bir masaya vuruştu.
Kurallara tamamen uydum.
Oha, gene de götürmüşler.
Fakat beni buraya getirdiler. Karantinama evde devam etmek istiyorum. Tek istediğim bu.
Oğlum şaka mı bu? Öncelikle çok iyiyim. Barış Murat Yağcı. Enes'le iletişimde olan tüm arkadaşlarım testlerini yaptırdı ve negatif çıktı. Ancak sadece bizim iyi olmamıza hassasiyet etmiyor. Çünkü dostlarımız Enes Batur'a büyük baskıza uğradılar. Yapılan bu haber asılsız ve kalıcı. Bu insanlar bir haftadır kendi evlerinde farklı odalarda karantina altındaydı. Her gün telefon ile iletişimdeydik ve iletişim... Ne gülüyorsun oğlum?
Alev atsana dedi de Sami story'e.
Bilinçli bir... <laughs> Bili- Oğlum harbiden çok kötü bir durum bu arada yaşadığı. Eğer dedikleri doğruysa tabii. Bilinçli birer e, birey olarak kimsenin hayatını riske atmadılar. Avukatlarımız gereken işlemleri yürütmekte yakın zamanda her şey ortaya çıkacak. Hiç kimseye büyük sevgi dolayısıyla. Oha. Şimdi benim anladığımı anlatıyorum. Enes korona olmuş. Bir hafta evden çıkmamış kız arkadaşıyla beraber. Polis gelmiş. on on beş tane. Alıp götürmüşler bunu K Y K yurduna evinden. E adam zaten evinde. Niye yurda koymuşlar ki çocuğu şimdi? on on beş polis dedi ya oğlum. Habertürk gazetesinde haber çıkıyor ilk Ferit abi. Vallahi bilmiyorum.
Ya işte şey yapmışlar ya.
<clears throat> Üzücü.
Hani suçlama yapmış ya dışarı çıktı vesaire vesaire diye. Ondan herhalde almışlar.
Tamam da kanıt var mıymış ki?
İşte orası meçhul.
Büyük ayıp ya. Hapis gibi koymuşlar K Y K yurduna.